Mino'yla Lezzetli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kış için harika bir hazırlık yapacağız. Fırında kurutulmuş domates. Sandviçlerden makarnalara, salatalardan pizzalara kadar birçok yemeğe eşlik edecek nefis bir lezzet oluyor. Ben 3 kilo domates aldım. Bunları domateslerin büyüklüğüne göre ortadan 2'ye ya da 3'e böldüm. Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğum tepsilerime doğradığım domatesleri düzgün bir şekilde yerleştirdim. 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı şekeri karıştırıp yerleştirmiş olduğumuz bu domateslerin üzerine serpiyoruz. Bu işlem hem lezzeti arttırıyor hem de domateslerin daha iyi kurumasını sağlıyor. Domateslerimizi daha sonra fırınımıza yerleştiriyoruz. Fırında yavaş yavaş 1 saat 10 dakika gibi bir süre zarfında domateslerimiz de kurumuş oluyorlar. Daha sonra fırından çıkardığımız kurumuş domateslerimizin biraz soğumasını bekliyoruz. Ardından kavanozlarımıza yerleştirme aşamasına geçebiliriz. Kavanozumuzun dibine doğranmış sarımsak, biraz kekik ve biberiye ekliyoruz. Üzerine kuruyan domateslerimizi yerleştiriyoruz. Son olarak da bolca zeytinyağı gezdirip kavanozlarımızı sıkıca kapatıyoruz. Ve işte hazır. Kış boyunca sofralarınıza lezzet katacak fırında kurutulmuş domatesler. Afiyet olsun.